Kızı adamlar öldürür. Sen akşam olmadan ayrıl buradan. Rosa, sana söylüyorum.
Ben bırakıyorum. Artık yokum.
Ne demek şimdi bu?
Yokum demek. Ne istiyorsan onu yap. Ben yokum.
Rosa, Rosa. Bizim işimizde kafana estiği zaman istifa dilekçesi yazamazsın.
Öyle mi? Bizim işimizde eski kocalar yıllar sonra karılarını bulup balayı mı yaşarlar?
Sesini yükseltme.
Ha? Gelinlik alıp serenat mı yaparlar? Söylesene Kuzgun. Kayınpederin yok mu senin? Baldızın, kayınbiraderin falan ha? Pia'nın yanında başka kimler var Kuzgun?
Sessiz ol!
Sana hayatımın en güzel beş yılını verdim lanet olası. Sarhoş oldun taşıdım, hakaretlerine katlandım. Sabah omletini, akşam tetikçiliğini yaptım. Yaralanıp gebermek üzereyken yaralarını ben iyileştirdim. Ve Tanrı, Allah benim belamı versin ki seni sevdim. Bir geri zekalı gibi seni sevdim. Ve sen şimdi gözümün önünde Pia ile evcilik oynuyorsun. O yüzden Kuzgun, ben yokum. Eğer kalırsam seni öldürürüm. Anlıyor musun? Öldürürüm.
Konu tamamen albay. Albay İbrahim Kopuz. Pia Kopuz'u tuzağa çekeceğimiz tek yem. Kopuz'un işi bitince Pia'nın da bitecek. Ama sen bundan önce de hep yanımdaydın ve bundan sonra da hep yanımda olacaksın. Şimdi git adamlarla ilgilen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.